Yorulmadın mı Ziya Bey? Çok geç oldu. Yarın devam edersin ha?
Kahramanın nereye gittiğini biliyor musun Kıymet Hanım? Sana bir şey söyledi mi?
Yo, hani dışarıda olduğunu şimdi öğreniyorum senden.
Defne ile aralarındaki mesele bizim bildiğimizden daha büyük olabilir. Kıymet Hanım, sen Defne ile konuş, ben de Kahraman'la konuşacağım. Mesele çok daha fazla büyümeden halledelim.
Ziya Beyciğim, sen gönlünü ferah tut. Ben bu meseleyi halledeceğim. Güven bana. Hadi gel artık aşağı, yorma kendini.
Tamam, sen git. Ben de birazdan geliyorum.
Aa Ziya Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben de size geliyordum. Konuşmak istediğim bir mesele var.
Buyurun. Ne hakkında konuşacaksınız?
Oğlunuz hakkında.
Ah, siz burada mısınız Neval Hanım? Ben size gitti sanıyordum.
Defne'nin canı sıkkındı biraz. Nedeni malum. Yalnız bırakmak istemedim. Dertleştik biraz.
Tabii, tabii. Ana yüreği. Siz hiç merak etmeyin. Biz yanındayız Defne'nin. Zamanla her şey düzelir.
Umarım.
Gene bekleriz.
Geleceğim.
Bir dakika Neval Hanım. Kahramanla alakalı bir şey söyleyecektiniz. Sizi dinliyorum.
Mühim değil. Konuşuruz nasılsa. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ay dün gece Yakup'ta bir yalanlar bir yalanlar. Güya bana parfüm almış. Bak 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 ben yer miyim bunları?
Nasıl parfüm? Yüzüğü vermedi mi?
Dur işte onu anlatıyorum. Şimdi ben parfümü görünce belimden aşağı kaynar sular döküldü. Dedim herhalde bu hovardalığa başladı. Evdekine koku, yoldakine takı. Sonra Allah'tan rezervasyon işi aklıma geldi. Yoksa var ya koca katil oluyordum yani.
Şimdi ben anlamadım. Rezervasyonla ne alaka?
Ay nasıl ne alaka? İşte yemekte verecek yüzüğü bana. Yer ayırtmış bizim için. Şampanya kadehin içine falan atacak herhalde. Kara gözlü devim, çatal karam. Sürprizli adamım ya.